Evet, porozite ile boşluk oranı arasında bir ilişki söz konusu. Bu ilişkiyi görmek açısından bir şeyler yapalım. Bakınız. E, porozite dediğimiz kısım N ile gösterilir. Boşluk hacminin e, toplam hacmi oranıdır. Ben V toplam şeklinde yazarım. Bazı kısımlar yazmaz. Tamam. E, boşluk hacmi dediğimiz kısım V B bölü zaten böyle. Toplam hacimde V V bölü V S şeklinde olması lazım. Yani boşluk hacmi artı ne olmuş lazım? Anlayacağınız üzere tane hacmi olması lazım. Şimdi boşluk hacmi dediğimiz kısım bizim e, burada e, akıl yürütmeniz, aslında akıl yürütmeniz lazım. Veyahut da ezberlemeniz lazım. İkisi de kabul. Her tarafı V e, tane hacmine bölüyoruz. Tamam mı? Böldükten sonra bakın her tarafı böldük. Hatta şöyle V V bölü V S şeklinde V, V bir geldi. E, V V bölü V S. Tanıdık geldi mi? V V bölü V S. Bu E ile gösterdim. Burayı da E ile gösterdim. N eşittir. Ne olmuş oldu? E artı bir artı E. İşte boşluk hacminin şeye oranı. Ne denir? Pardon, porozitenin e, boşluk hacmine oranı. Porozitenin anlayacağınız gibi. E, burada aslında bir şey yanlış zamanda acaba bir şey ya bir yeri yanlış mı söyledim diye insan düşünüyor. O yüzden bazı noktalara bakmam lazım. Porozite bu. Şu, şu kanıta bir bakayım. Poroziteyi nasıl tanımladık? Toplam hacmin boşluk hacminin oranı. Doğru söylemişim. Tamam, hiçbir problem yok. O zaman bunu da gösterdiğimize göre artık soru çözümüne.